Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Evet, hepiniz öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turkcell faturalı faturasız herkese, bakın herkese ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz? Siz düşünün. Bedava yapıyoruz abi. Çok basit. Çok basit bir şekilde bedava internet kazanacaksınız. Ama bu öbürleri kadar kolay olmayacak. Buna her gün girmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar bu internet e, sizin elinize ulaştığı zaman, yani bugün on altı Ocak ya, on altı Ocak saat e, işte öğlenden sonra sizin elinize ulaşır muhtemelen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapacağınızı söylüyorum. Şimdi baş kanala abone olup videoyu beğenin. Şimdi söylüyorum bak. İlk baş Turkcell Bizce'yi indirin arkadaşlar. Oradan indirin, kurun, kaydolun arkadaşlar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi söylüyorum. Arkadaşlar şimdi yapacağınız şey ee, neydi lan? Ha, sol altta bir şey var bakın, böyle bronz gibi, böyle yıldız gibi bir şey var. Onu tıklayacaksınız abi. Kayacaksınız, kayacaksınız, ne var? Kupon biriktir kampanyası var. Ona tıklayacaksın bak. Bizce ile kupon biriktir kampanyası üçüncü ayın altısı iki bin yirmiden başlamış arkadaşlar. ikinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi bire kadar sürecek bu. Yani ortalama bugün ayın on altısı on yedi on sekiz arkadaşlar oradan. Yani daha bir sürü günümüz var. Ee, otuz ama yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk, kırk bir, yani daha var arkadaşlar. Ortalama bayağı bir var. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, kupon ala tıklayacaksınız arkadaşlar. Bunu açılması birazcık uzun sürüyor. Hemen bir açılsın arkadaşlar. Evet açıldı arkadaşlar. Uzun sürmedi bak ilk defa abi. Video çekiyoruz ya. Şu an ben bir kupon aldım, daha yeni indirdim. Sizlere de tavsiye ediyorum şu an. Şimdi arkadaşlar sizin alabileceğiniz on beş kuponu kesin alırsınız. Günlük iki gigabayt geliyor. Ee, tükendi ama sabah erkenden kalkmanız lazım arkadaşlar, tamam mı? Erkenden kalkacaksınız, bunu yapacaksınız, geri yatın abi. Tamam mı? Yani erkenden yapmanız lazım, yoksa tükeniyor bir anda. Şimdi arkadaşlar ee, neyi alırsınız? Günlük iki gigabaytı almayın derim ben size. üç günlük üç gigabayt almayın abi. Günlük beş gigabayt var. Bir hafta iki gigabayt var. Hafta iki gigabaytı muhtemelen alamayacağız arkadaşlar. Çünkü iki aydan az bir süre kaldı. Ya alacağınız günlük beş gigabayt kesin al diyemem ama alırız herhalde. Onu da alamazsa abi üç günlük üç gigabayt var. Günlük iki gigabayt var, tamam mı? Şimdi abicim öyle baktığımız zaman da abi günlük iki gigabayt çok iyi geliyor. Şimdi abi bak bunu alacaksınız, tamam mı? Buraya basacaksınız. Tükendi şu an, benim bir tane kuponum var şu an. Ya o da tükenmiş durumda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Yapacağınız buradan aldınız, tamam mı? Günlük iki gigabayt size geldi. Tamam mı? Yani kampanya bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bazı internet kampanyalarını yapamayanlar oluyormuş. Ben size aşağıda linki vereceğim bakın. Aşağıda linki kesin bulabilirsiniz. Aşağıdan linki buldunuz. Tamam mı? Instagram linkim ama bak. Instagram linkimi burada bırakacağım ben. Siz bana özelden yazacaksınız. Ben hepsini teker teker cevaplayacağım. Tamam mı abi? Ben size yapamayanlara yapma şansım yüksek abi. Ben size teker teker cevaplayacağım onu. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like alayım. Bir de abone olursanız, bir de yorum yaparsanız ben yapabildim diye inanmayanlar var çünkü hala. Onları yaptıktan sonra her şey tamam. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden elli like istiyorum. Tamam mı? Fazla bir şey değil bak. elli like. Hiçbir şey abi sizin için. Abi bin beş yüz görüntülenme var bakın. Bir önceki videoda gerçekten full doğru bir video. Ama siz gitmişsiniz bana şöyle böyle demişsiniz. Öyle olmaz abi. Bak. Hemen kanala abone olup videoyu beğen. Bir de like at. Bir de yorum yap. Bak yorum istiyorum. Ondan sonra görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olun. Görüşürüz. Bunu kesin biriktirin bakın, tamam mı? Ben size şu an video başı günlük beş gigabayt dedim. Tamam hadi kanala abone ol, videoyu beğen hadi dedi. Bekliyorum sizi, beni görüşürüz.